Herkese tekrardan merhaba. Evet gençler, bugün yine onedio'da bir testle birlikteyiz. Şimdi efendim önceden şunu söylemek istiyorum. Ben normalde bugün oyun videosu atacaktım. Hatta Red the Town, Turn Red the Town, öyle garip bir şey işte ya, böyle savaşlı mavaşlı vuruyorsun, kırıyorsun, parçalıyorsun falan filan ama her ne kadar oyunu kaç kere çeksem de oyunun render'ı hep bir hata verdi, hep bir hata verdi, hep böyle FPS bozuklukları falan filan. Onu o yüzden koyamıyorum gençler, kusura bakmayın. Başka bir oyun daha çekebilirdim fakat daha demin LS'den çıktım. Hani bugün LS'ye girdim ben. Ya da o mu bana girdi bilmiyorum. Her neyse abi, hani en azından 3 LS'den bir tanesi bitti. Kaldı geriye 2 tane, onlar da haftaya. Ben de dedim bir video çekeyim size. Geldim. Onedio'da testlere baktım. Ve ne gördüm? Hangi anime karakteri senin ruh ikizin? Diyor ama ben anime izlemiyorum. Hatta hiç sevmiyorum animeyi. Gerçekten nefret ediyorum ama dedim yapayım. Çok merak ettim abi. Hani sevmediğim bir şeye şimdi gelip yapacağım ama ne çıkacak? O yüzden çok merak ediyorum ve yapıyorum. Bakalım. İzlerken dünyalarına daldığımız. Yo. Karakterleriyle bir olduğumuz birbirinden güzel animeler. Yo. Ve onların başrollerinden hangisi senin ruh ikizin öğrenmek ister misin? Hayır. Hemen teste. Peki. İstemiyorum ama istiyorum. Ama çok çok garip bir şu an şeydeyim, haldeyim. Hamile gibiyim abi şu an. Başlayalım o halde. Sence senin özel gücün ne? İnsanları peşime takıp bir işlere girişmek benim özel gücüm. Valla benim öyle bir gücüm yok bence. 6. isim özel gücüm bence. Kesinlikle 6. isime çok güvenirim ben. Gerçekten diyorum, efsane güveniyorum ben 6. isime. Zekam bana özel yok. Zekam bana özel büyük falan, özel büyük bir güç falan filan değil abi. Özel bir gücüm yok, herkes yok, benim 6. hissim gerçekten güzel. Özel. 2. Duygularını belli etmekte zorlanır mısın? Şimdi duygularımı ben belli eder miyim onu bilmiyorum. Mimiklerimi falan kullanırım. Çok fazla mesela okul ortamında, sınıf ortamında, ders ortamında, pardon ne dersi lan, arkadaş ortamında hem küfür ederim hem böyle mal mal hareketler yaparım. Acayip severim abi. Çok hoşuma gidiyor ama bunlar duygulara giriyor mu bilmiyorum. Dur bakalım. Belli etmemeye özen gösteririm duygularımı. Hem mesela benim bir gün böyle üzüntülü bir anım olsa, arkadaşlarımın yanında olsam gösterir miyim, göstermez miyim bir düşünmem lazım. İstesem de belli edemiyorum. Yok, ben böyle bir şey değilim. Ben istersem ederim. Doğal olmam yeterli, bir çabaya girmem.
Belli etmem gerekiyorsa neden etmeyeyim? Bu biraz felsefi. Felsefik pardon. Şimdi bu değil, en azından bu B seçeneği desek buna B seçeneği değil. Belli etmemeye özen gösteririm. Vallahi ben belli etmemeye özen göstermem. Umurumda değil yani benim. Doğal olmam yeterli, bir çabaya girmem. Belli etmem. Vallahi benim doğal olmam yeterli. Doğal doğal takılıyorsam ben bir çabaya girmem yani. 3. Kendine en yakın bulduğun resmi seçmeni istiyoruz şimdi de. Ben direkt siyah takıldım ama. Beni psikopat bulmayın diye böyle başka renklere bakıyorum şu an. Hani bir sırf beni böyle psikopat görmeyin diye siyah seçmek istemiyorum şu an ama. Bu. Şeftali rengi. Bu böyle bir tabloda. Sanki burada bir deniz var. Burada da böyle efendime söyleyeyim güneş açmış ortam falan var. Öyle bir şey istemez. Muz kabuğu hiç istemez. Kan kırmızısı. Yok, bunu da istemez. Kan kırmızısı kadar psikopat değilim ama karanlığın siyahı severim. Bu da bildiğiniz dumanın griz. Yok, ben siyah seçiyorum. Kimse kusura bakmasın. Peki işte ve veya okulda takım oyuncusu musun yoksa tek tabanca takılanlardan mısın? Vallahi hocam. Mantıklı olan her zaman takım oyuncusudur ama ben tek tabanca olmayı hep çok severim. Acayip severim. Mesela Counter oynarken yapmam gereken biliyorum takım oyunculuğu. Hatta bazen yaparım. Ama bazen de böyle gelirim tek başıma Rambo gibi dalarım. Çoğu zaman ölürüm. Çoğu zaman bir bok beceremem ama Rambo olmayı severim. Ama takım oyuncusu olmam gerekir. Çoğu zaman da onu olurum. Ben ikisine de yatkınım. Ben ikisine de yatkınım abi. Tıklasana lan. Heh. Peki aşağıdakiler arasından en başarısız olduğun şeyi seçmeni istesek. Sağlıklı beslenme. Bu benim bayağı... Oğlum dur. Herhalde benim bayağı zorlandığım bir konu diyebilirim. İyi uyku. Bu da hani okul varken hafta içi toplamda, toplam değil günlük 3 veya 4 saat uyuyorum. Hafta sonu 6 saat ya da 7 saat uyuyordum okul varken. Şimdi bütün gün uyurum anasını satayım. O iyi uykuya ben bir şey demiyorum. O benim için hani başarısız oldun diyorlar ya. Bu benim için rahatsız bir şey değil. Ben o yüzden bunu seçmeyeceğim. Öfke kontrolü. Bazen. Bazen. Ciddiyet. Valla ciddi yok lan, ben gerektiği zaman ciddi. Bence sağlıklı beslenme be abi. Sağlıklı beslenme kesinlikle. Boş zaman <laughs> Gif güzel. Boş zamanlarından bahset biraz da bakalım neler yaparsın. Arkadaşlarımla takılırım. Bir şeyler okur kendimi geliştiririm. Bu ikisini de yapmam. Bol yemek, bol uyku, iki onu da yapmam. Bunlar dışında faaliyetlerim oluyor. Bunlar dışında faaliyetlerim oluyor abi. Gece gündüz oyun oynuyorum anasını satayım. Canım sıkıldığında ben. Boş zamanlarında oyun oynuyorum ben yani. Ya da dizi izliyorum. Dizi izliyorum derken bugün pazar değil mi? Yarın Game of Thrones var. Hem de final. Ha, sezon finali. Aynen, sezon finali var yarın. Yok lan, yarın sezon finali yok.
Yarın The Battle of the Bastards var. İzleyenler bilir. Neyse, yarın izleriz artık. Valla bunlar dışında faaliyetlerim oluyor. Mesela yarın dediğim gibi Game of Thrones izlemek gibi. Peki tam olarak şu an ne yapmak isterdin? Yemek yemek. Uyumak. Hayır. İnternette surf yapmak. İşime gücüme bakmak, tam şu an yapmam gereken bu. Valla yemek yemek de istemem. Uyumak da istemem. İnternette surf yapmak da istemem. Çünkü internette dalga yok. <laughs> Espri yaptım. İşime gücüme bakmak. Espri çok güzeldi. İşime gücüme bakmak tam şu an yapmam gereken bu. Yok, işime gücüme bakmam ben. Yemek yemek. Yemek yemeyi de şu an istemem. Uyumak. Uyuma da internette surf yapmak abi. Son sorumuz açık. Adalet mi? İntikam mı? Vallahi gençler, doğruya doğru şunu demek istiyorum ki ben adaletten nefret ederim. Çünkü zaten adaletsiz, adaletsiz bir dünyadayız bebeğim. Ben intikamı seçiyorum. İntikam her zaman en iyisidir. L mi çıktı? L çıktı. Ben L'yim. Karakter var bir tane, anime karakteri ve bunun adı L mi? <laughs> Allah! Yalnız tipini sevdim. Tipi fena değil. Diğer insanlara göre esrarengiz. Çekici tabii ki her zamanki gibi ve biraz da korkutucu bir havan var. Hayvansın falan diye okudum ilk başta. İyi değilmiş. Zekan. <laughs> Olaylara bakış açın tıpkı L gibi olan dışı. Sevdiğin şeyleri çevrene göstermekte zorlanıyor. Fakat eylemlerinle onların anlamasını sağlıyorsun. He bir de tatlıya çok düşkünsün. Bak evet. Evet, nereden bildin? Tatlıya çok düşkünüm abi. O yüzden kendime çok düşkünüm deyip ego kasayım mı biraz? Vallahi gençler, L'nin ne olduğunu bilmiyorum ama bir bakmak isterim abi. Evet abi, şu an girdim. Death Note taymış. Wiki'ye baktım. Ama bu çok süt çocuğu gibi bir şey. Psikopat gibi bakıyor. Ben ilk sevmiştim bunu. Bak bu süt çocuğu mu yoksa psikopat mı şimdi burada? Bu nasıl bir şey? Bu nedir abi? Tipe bak. Bak burada güzel. Burada çok güzel. Bunu sevdim. Bu su mu büküyor burada? <laughs> Su bükebiliyorsa severim. Bu ne? Avatar'a benziyor lan. Avatar'daki ejder Roku muydu ne? Öyle bir şey vardı. Avatar Roku'nun ejderine benziyor bak. Ben Avatarcıyım lütfen. Bu ne? Vallahi tamam ya, sevdim. L kardeşim. Tıpkı bir L'yim değil mi? Dur şunun da bir pozunu vermem lazım. Ağzıma kapak atayım. Biliyorsunuz benim kapak fantezimi. Durmadan odamda bir kapak oluyor anasını satayım. Şöyle bir bunun da pozunu verelim gelmişken. O nasıl lan?
Çok saçma oldu değil mi? <laughs> Neyse gençler, bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazlası için like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Facebook grubumuza bakmayı unutmayın. Facebook'tan sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beni Facebook'tan bulabilirsiniz. Artık her şeyi yapabilirsiniz, bilmiyorum. Neyse ama gerçekten şaka maka like'ı, aboneliği, bir de Facebook grubuna girmeyi unutmayalım. Facebook grubunun linki aşağıda gençler. Şu an 800 kişi falanız. Yeni grup açtım. Çok güzel bir grup. Vallahi çok güzel bir grup. Ortam ortam böyle durmadan bir şeyler paylaşıyorum. Aynı zamanda gençler, beni etiketlerseniz %90 olasılıkla gördüklerimi cevaplıyorum. Tabi bana küfür etmezseniz. Çünkü bana küfür ederseniz ben de size küfür ediyorum. Ben böyle bir pisliyim işte. Neyse. Hadi gençler, artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.